Hepinize bir kez daha merhabalar arkadaşlar. on iki Mart Cumartesi akşam İstanbul tahminleriyle tekrar sizlerle birlikteyim. İstanbul'da sekiz koşulu program olacak. İkinci koşuyla birlikte yedili plase, üçüncü koşuyla birlikte de altılı ganyan heyecanı başlayacak. Ben yine kısaca kendi tuttuğum safkanları siz yarış sever arkadaşlarımla paylaşacağım. İkinci koşuyla birlikte başlayacak olan yedili plasenin ilk ayağında sekiz üç yaşlı İngilizlerin iki bin metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada yedili plase oynamayı düşünen arkadaşlarım için son çıkmış olduğu koşudaki ikinciliğini çok beğendiğim ve bugün de Saadettin Boyla piste çıkacak olan üç numaralı Jack Paradise isimli safkan önereceğim arkadaşlar. Üçüncü koşu altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise dokuz dört ve yukarı İngilizlerin bin üç yüz metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Mürsel Karaca piste çıkacak olan ve önde boş kalması durumunda etkili koşmasını beklediğim bir numaralı Golden Pass isimli safkan'a vereceğim. Bu safkana ilk rakip olaraksa Mehmet Salih Çelik'le piste çıkacak olan ve son koşusunu ölçü almadığım beş numaralı Big Prize isimli safkanı önereceğim. Bu safkanların kötü koşması durumunda buraya devreye girebilecek tek isim Vedat Abi'yle piste çıkacak olan iki numaralı Dragon Burn isimli safkan olacaktır arkadaşlar. Dördüncü koşu altılı ganyanın ikinci ayağına geldiğimizde ise dokuz üç yaşlı İngilizlerin iki bin metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Mürsel Karaca piste çıkacak olan bir numaralı Lenora isimli safkana vereceğim. Rakibi noktasında ise öncelikli safkanım Cemal Paşa'da piste çıkacak olan dört numaralı Satellite isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise son koşusunu ölçü almadığım ve bugün Fırat Aslan'la piste çıkacak olan iki numaralı Real Champion isimli safkan gerçekleştirebiliriz. Günün beşinci koşusu altılı ganyan üçüncü ayağına geldiğimizde ise sekiz dört ve yukarı Arapların bin beş yüz metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı son koşusunu kazanma başarısı gösteren Mustafa Çiçek piste çıkacak olan iki numaralı Umutlu isimli safkan'a vereceğim.
Rakibi noktasında ise öncelikli safkanım Tolga Yıldızlar piste çıkacak olan bir numaralı Süpermen isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Vedat Abizer piste çıkacak olan beş numaralı Sancar isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün altıncı koşusu altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına geldiğimizde ise sekiz, dört ve yukarı İngilizlerin bin beş yüz metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada siz yarışsever arkadaşlarıma son çıkmış olduğu beş koşuyu da ard arda kazanma başarısı gösteren ve buradaki rakiplerin de geçme başarısında bulunan Gökhan Kocakaya beş numaralı Atomic Blonde isimli safkanı günün banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün yedinci koşusu Altılı Ganyan'ın beşinci ayağına geldiğimizde ise sekiz üç yaşlı İngilizlerin iki bin metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Tolga Kireç'e piste çıkacak olan yedi numaralı Venice isimli safkana vereceğim. Rakibi noktasında ise öncelikli safkanım Gökhan Kocakaya piste çıkacak olan sekiz numaralı Zeytin Gözlüm isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Onur Atmaca piste çıkacak olan altı numaralı Tilbe Tuana ve Vedat Abizer piste çıkacak olan dört numaralı Royal Diadem isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün sekizinci ve son koşusuna geldiğimizde ise on bir, dört ve yukarı Arapların iki bin metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Saadettin burada piste çıkacak olan dört numaralı Tanır Kız isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Mertcan Akınır piste çıkacak olan üç numaralı Altın Suyu isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Tolga Yıldızlar piste çıkacak olan sekiz numaralı Demir Yıldız isimli safkan gerçekleştirebilir. Benim İstanbul tahminlerim de bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve videolardan haberdar olmak için bildirimi açmayı unutmayın arkadaşlar. Şans hep yanınızda olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.